Merhaba ve bugün böyle LOL paketleri açacağız. F A Ma. Hangisini başlayayım? Şu gerçekten çok güzel gözüküyor. Funny Man. Bakalım içinde ne varmış. Evet. Böyle 1, 2, 3, 4, 5 tane sürpriz varmış. Açalım mı? Yok. Sonraya bırakalım. Neon Cute. Metalik. Böyle bir boyama çıkmış. Roller Cuber boyaması. İki tane yapıştırma. Kart. Ice Cuber heykeli. Hediye alımı için bım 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 WhatsApp hattına mesaj atabilirsiniz. Birden 67'ye kadar karton biriktir. 67 numaralı resimdeki hediyeyi kazan. Böyle. Benim 10. numaram. Kenara koyalım. Şunu sonra bırakalım. Ve paketi. Çok güzel. Çöpe atalım. Şu gözlüklü hiç onu sevmiyorum ama açalım işte. Böyle çok şişko gibi. Hem de açılışı çok zormuş yani. Tamam, böyle açalım. Böyle açamıyoruz. İşte sonunda açtık ama şey kopulmuş olsun yani. Neden başlayayım? Bakın böyle açıyorum. Gerçekten açıyorum. Ay, uçtu. Sonra bırakıyoruz. Wow. Aa, baksanıza böyle metalik bir şey çıkmış. Yeni galiba. Yeni değil ama yeniden de o kadar güzel değil. Ve bir tane daha boyama. Farklılarmış. Şu çok güzel bence. Başka ne var? Evet, sakızları bıraktım yani. Ve şunlar şu paketten çıkmış. Şunlar şu paketten çıkmışlardı. Sakızları bırakalım. Ve son paket. Acaba ne çıkacak? Böyle boyama. Arkasını hiç göstermedim. Sorry. Mist Punk. İyi göreceksiniz. Boyamalarını bir Evet, şöyle Cozy Baby çıkmış. Ana şöyle. Aa, metalik yeniymiş ya. Çok güzel. Sugar başka yok mu? Sakız nerede? Karışmasın. Aa, evet. Bu sakızı şöyle dursun. Böyle güzel 3 tane, 5 tane hediye çıkmış. Ve bugün şu 3 paketten 3 boyama, 3 kart, 3 heykel, 3 yapıştırma ve 3 tane daha yapıştırma. 2 yani. Şimdi onları açacağız. Acaba şimdi ne var? Acaba bu kim? Kötü birisine benzemiyor. Benziyormuş. 15 tane yapıştı. 15. Spice. Böyle bir Spice. Koleksiyonuma yeni. Merhaba Spice. Bir tane daha varmış. Onu da açalım. Aa. Birisine benziyor, benziyor, benziyor. Ve bu Julius Cute. Ve böyle 3 tane yapıştırma. Ve böyle 3 tane paket. 3 tane yapıştırma. Boyama. Kart 3 tane. Heykel. Hiç kimse güzel değil. 3 tane daha yapıştırma ve 3 tane yapıştırma. Ve sizinle Fatma'ydı. Görüşürüz. Videolarımıza like koyun. Yorum yazmayı unutmayın. Ve abone olun. Lütfen. Görüşürüz. Yeni videolara görüşürüz. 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 Görüşürüz.